Tabii ki dün itibariyle FIFA takvimimiz artık resmi olarak başladı. Bugün de tam kadro halinde artık sahaya çıkabiliyoruz. İki tane oyuncumuz vardı yurt dışında oynayan. Onları da tamamladık. Onlar da bugün bize dahil oldular. Şimdi artık kampımızın ikinci etabı dediğimiz, yani maça özgü çalışacağımız, tamamen taktiksel açıdan organize olacağımız antrenmanları yapmaya başlayacağız bugünden itibaren. Bugün de geriden oyun kurma ve geçişler üstüne bir taktik çalışmamız var. Onun dışında da oyuncularımızın performansına göre geçiş oyunlarındaki varyasyonları işleyeceğiz. Çok keyifli başladık kampımıza. Erzincan halkının, Erzincan şehrinin ilgisini gördükçe oyuncularımız çok daha fazla motive oluyor. Biz onlar için daha fazlasını yapmak için gayret gösteriyoruz. İnşallah otuz bir Mayıs'ta da burada bu güzel stadyumda, dolu stadyumda seyircilerimize karşı güzel bir oyun oynayacağız. Oyunun karşılığında da üç puanı alan biz olmak istiyoruz.
Herkese merhabalar. Yağmur Ras, Fenerbahçe Kadın Futbol takımında oynuyorum. on güne yakındır Erzincan'da burada kamptayız A milli takım olarak. Gerçekten çok güzel bir stat. Heyecanlıyız. Erzincan halkını bu stada bekliyoruz. Cuma günü akşam sekizde galibiyetle ilk maçımızı almak istiyoruz.
Teşekkür
Tanıyalım.
Ee, öncelikle adım Göknur Güleryüz, Fenerbahçe futbol takımında oynuyorum. Ee, çok iyi hazırlandık, öyle söyleyebilirim. Hem kaleciler arasında bunu söyleyebilirim hem de takım arasında çok güzel hazırlandık gerçekten. Ee, sekiz resmi maçımızda dört tane gol yedik sadece. Ya bu bizim için çok büyük bir başarı ve biz beraber çalışmak zaten birbirimize çok büyük heyecan veriyor yani. Ee, çok özel bizim için. Ee, onun dışında on gündür buradayız. otuz bir Mayıs maçımız var. Ee, akşam sekizde tüm kadınlarımızı, tüm Erzincan halkımızı buraya bekliyoruz.
Çok memnun oldum hocam. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Gayet iyi.
Sana ben
Hocam, hocam böyle alayım herkesi. Herkesi böyle alayım.
Sen de buradasın. Hadi bak.
Evet. Evet. Evet, kızlarımızı böyle alalım. Takım fotoğrafı normal bildiğiniz takım pozu. İlk on birde nasıl diziliyorsanız aynı şekilde dizilin. Aşağı dizilin, takımı arkanıza alacağız. O yüzden aşağıya dizilin. Çökün. Çökün, takımı arkanıza alacağız. Biraz daha sola kayabilirsiniz.
Biz biraz daha geri.
Evet. Buradayız. Bozmayın, hocalarım geliyor, bozmayın.
Git hemen hemen bak Selda abla de. Fatma ablayla Selda ablanın yanına bak. Ayşe, Fatma abla, Selda abla. İşte kaleci onlar.
Evet. Evet, kızları yukarı alabiliriz.
Evet, Erzincan Gençler Gücü Kadın Futbol Takımı olarak A Milli Kadın Futbol Takımımızı ziyarete geldik. Ee, onlara Azerbaycan maçında başarılar diliyoruz. Kalbimiz, yüreğimiz onlarla beraber. Ee, on bir yıl önce Erzincan'da başlayan kadın futbol takımı süreci e, şu anda kadın milli takımının buraya maç yapması süreciyle tamamlanmış durumda. E, şu anda Erzincan'da bir kadın futbol gerçeği var ve A Milli Takımın da buraya gelmesiyle birlikte bu gerçek bir kez daha ortaya çıkmış oldu. E, ben kadın milli takımımıza tekrar başarılar diliyorum. E, yolları açık olsun. Aferin. Hasan abi, ya orada hep konuşuyor, hiç fotoğrafımızı çekmiyorsun.
Çektiye daha gelmedim ya.
Hasan abi, ben sana özel şimdi ben geldim.
Evet, teşekkür edebiliriz basına. Böyle alalım. İçeriye alalım.
Şey, bu akşam onda yatıyor musun?
İlimize, ilimize şeref verdiniz.
Bey, Milli Takımlar Müdürümüz.
Sizi burada görmek büyük bir mutluluk.
Estağfurullah, çok sağ olun.
Hocam.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz ilginizden dolayı da.
Erzincan'la ilgili söylediğiniz güzel cümlelerden dolayı da çok teşekkür ederim.
Gerçekleri söylemek görevimiz valim.
Şimdi biz Erzincan'ı övüyoruz, anlatıyoruz. İşte Erzincan'ın valisi o dışarıdan bir gözün bunu söylemesi bizim için çok değerli. Çok teşekkür ediyoruz.
Benim bizim için de çok değerli, çok güzel bir misafirperverlik, evimizde gibi hissediyoruz. Bunu da herkesin duyması bizim için çok önemli. Muhteşem bir yatırım. Bu stadyumun içerisinde olmak bile bizim için çok büyük bir onur.
Spor direktörümüz.
O yüzden de iyi söyleyeceğiz tabii. Her yerde de anlatacağız.
İnşallah Cuma günü de stadı tamamen dolduracağız.
İnşallah.
Ha? Burak, sana güveniyoruz.
Burak müdürüm de sağ olsun, diğer müdürlerim de çok ilgilendikleri için sağ olsunlar.
Türkiye'nin en iyi gençlik spor il müdürü. Sağ olun.
Vallahi tespitler öyle. Valim doğru galiba. <laughs> Burak müdürüm geldiğimiz andan beri inanılmaz ilgileniyorlar. Çok sağ olsunlar.
Çok.
İnşallah biz de size güzel bu ağırlamanın karşılığında iyi oyun, iyi bir galibiyet hediye edeceğiz.
İnşallah. İnşallah. Kızlarımız da burada.
Evet evet.
Bunlar da bizim ikincilik takımımız.
Hı hı. Biliyoruz, başkanımızla da hocamızla da yıllardır mesaimiz var. Çok da kıymetli oyuncuları var.
Şimdi demin, demin milli takımlar sorumlusuna söyledim de şöyle on dakikada olsa gençlerimiz şurada bir antrenman yapsa da büyüklerimiz onları bir izlese çok mutlu oluruz.
Ne zaman?
Mesela uygun bir zaman diliminde.
Uygun bir zamanda teknik heyeti getiririz buraya. Valim.
Evet, yani çok güzel olur.
Siz yeter ki isteyin. Onunla ilgili şüpheniz olmasın.
Biraz motive olurlar. Tabii görmenizde fayda vardır diye düşünüyorum. Peki.
Derseniz yaparız.
Bir hoş geldin diyelim mi? Nasıl durum?
Valim biraz biraz sonra orası bitecek. Su içmeye buraya gelecekler.
Tamam.
Sizi o zaman ağırlasak mümkün olur mu?
Tamam. Olur, olur.
Çünkü
Biz de siz ne getirdik? Muz ve çilek.
Ben diyetisyenimize haber verdim Sayın Valim. Aynı zamanda emniyet mensuplarımız da yirmi dört saat hep yanımızdalar. Onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun.
Her zaman Genel Müdürümüz ve ekibi. Allah razı olsun.
Kenan Bey'i İstanbul'dan tanıyor musun?
Yalova'dan tanıyorum kendisini.
Tamam. Orada çalıştın mı?
Çalıştım.
Evet, deprem zamanında.
Öyle mi?
Hoş geldiniz hocam.
hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ben tanıştırayım. Emre Bey vali yardımcımız.
Merhabalar. Çok memnun oldum.
Başka birim amirimiz var mı burada?
Hoş geldiniz.
Emniyet müdür yardımcımız.
Merhabalar. Çok memnun oldum.
Bizim gazeteci arkadaşlarımız da burada.
Evet, evet.
Hepsi burada. Ahmet Bey arkadaşlar hepsi burada.
Nasılsınız?
Tabii ki.
Sizin antrenmanı izleyecekler, haberiniz olsun. Bir alkışlayın ama. <laughs>
Oyuncularımız bir fotoğraf almak isterseniz valim Sayın hocamızla.
Çok güzel olur.
Nasıl arzu ederseniz valim isterseniz.
Geri çıkabilir miyiz biraz?
Siz de gelin lütfen. Siz de buyurun. Evet, gel. Emre gel.
Hocam böyle gel.
Biraz daha geri gelelim.
Geri gelmemiz
Gel.
Biraz geri gelin vallahi.
gerekiyor.
Gel, evet, gel, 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 gel.
Gelin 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 gelin. İyi mi?
Teşekkür ederim.
Ve bu stadın özelliği yaşam merkezi olması. Şuraya bir kütüphane açtık, görüyorsunuz. Üniversitedeki öğrencilerimiz burada ders çalışıyor. E, stadın her tarafı yani çok iyi düşünülmüş. Fitness salonları, akıl zeka oyunları, satranç salonu, yukarıda tartan pisti, yani bir yaşam alanı.
Valim biz ilk geldiğimiz günden itibaren stadyumun neredeyse her şeyini kullandık.
Kullanılıyor.
Ve e, bu yüzden umarım herkese örnek olur. Muhteşem olmuş. Biz inanılmaz memnunuz.
Bir de fut, futbol genellikle erkekler, yani daha o algı Türkiye'de tam oturmadı. Hanımefendilere biraz şey bakıyor, yani erkek oyunu gibi duruyor. İnşallah bunu da yıkarsınız.
Valim bu maçtan sonra biraz daha kırılır. Son iki maça bakmaksızın playoff birinci raunduna gitmeyi hak kazanıyoruz. O yüzden özellikle ilk maç özelinde çok kıymetli bir maça çıkıyoruz. Hem motivasyon açısından hem de rakiplerimizi daha da alta almak açısından çok kıymetli bir maç. E, şu anda üç puanımız var. E, bizim aşağımızda Azerbaycan'ın bir puanı var. E, Macaristan'ın bir puanı var. İsviçre'nin altı puanı var sadece.
Bu maçı almak gerekiyor.
E, bu maçı bizim mutlaka almamız lazım ki o en azından en iyi ikinciliği garantileyip bizim de playoff'lara gitme şansımızı devam ettirmemiz lazım.
İnşallah.
İnşallah olacak.
Size destek vereceğiz Cuma günü. Bütün Erzincan hem e, yani cismen hem de manen burada olacağız.
Sağ olun. Umarım. Sağ olun.
Vereceğiz. Evet değerli arkadaşlar, biliyorsunuz e, kadın milli takımımız iki bin yirmi beş elemeleri için Erzincan'da kamp yapıyor. E, Cuma akşam da burada Erzin, Erzincan stadında, stadyumda Azerbaycan milli takımıyla maç olacak. Biz e, milli takımımızı, hocalarımızı iyi bir şekilde ağırlamak istiyoruz ve bugüne kadar da Allah'a şükür problemsiz geldi. Cuma akşamı da stadı tamamen doldurup milli takımımızı destekleyeceğiz. İnşallah buradan üç puanla alırsak Avrupa elemelerinde bir nefes almış olacağız. Ben e, Türkiye Futbol Federasyonu'na, federasyon temsilcimize Erzincan'ı tercih ettikleri için çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir misafirperverlik yaparak milli takımımızı buradan iki bin yirmi beş Avrupa kupalarına göndermiş oluruz. Ben tekrar size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz. Ne demek?
Çok teşekkür ederim.
Rasim Bey çok ısrar etti. Tekrar Erzincan olsun diye. Ben ee, gerçekten çok ısrar etti.
Haydi Kado, haydi Kado. Rahmancığım dışarıdan gel.
Sayın Valim, iki dakikam kaldı. Şu ısınmanın bittikten sonra e, fotoğraf vermemiz imkanlarımız var.
Hocam geri mi? Basını azıcık geri alabilir miyim? Azıcık geri alabilir miyim basını?
Koray Bey'in, Eren Bey'in, Rasim Bey'in gelmesi.
Ya. Biz bununla nerede tanıştık biliyor musun?
Nasılsınız valim?
Nerede tanıştık? Anlat bak.
Uçakta.
Uçakta.
Yan yana gerek gelmişiz.
Benim, ben Milli Eğitim Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nden geliyorum.
Evet. Benim atamamı yaptı.
Benim e, e, Remzi Bey senin şey, onun vefat ettiğini de senden öğrendim.
Amcam. Evet amcam.
Bir adım geri atsana.
Vefat etti. Dört sene oldu, konuştuk biz sizinle.
Hayır lan ben anla, aradın ya beni.
Sen şöyle gel, biz de şey yaparız.
Evet evet aramıştım sizi. Haber vermiştim.
Amcası benim genel müdürlüğümü yaptı.
Tanıyorsunuz hocam. Hocam da
Tamam tanıyorum,
Şeyde
tanıyor, tanıştı hocam.
tanıyorum, tanıyorum.
Beşiktaş'ta falan okulda çok sıkıntı yaşadık.
Evet, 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 evet.
Çok yardımcı oldum ama hiç geldim buraya, valim de burada.
Evet, sağ olun valim. Valim siz geldiniz diye forma imzaladım bütün takıma.
İmza alsın.
Bak bak.
Gerçekten mi?
Vallahi evet.
Seldancığım hemen valimizin bağlantıları var mı?
Formamız burada.
Ama senin Remzi Bey var ya, o kadar üzüldüm ki ya.
Biz de çok üzüldük. Çok ani oldu valim.
İnanamadım biliyor musun?
Çok ani oldu bizim için de.
Gidip geliyor musun?
Tabii gidip geliyorum ziyaret.
Seldancığım gel.
Bolca. Şey ters düştü. Siz de şöyle buyurun isterseniz. Ben Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu. Şehrimize hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sizi burada ağırlamaktan çok mutlu olduğumuzu bilmenizi isterim. İnşallah Cuma günü de stadı dolduracağız. Siz de inşallah güzel bir futbolla, galibiyetle taçlandırırsınız. Ee, gerçekten e, kadın futbol takımının Türkiye'de gittikçe yukarı doğru ivme kazanması bizim için çok gurur verici bir şey. Burada da sizi izleyen ikinci lig takımımız var, kız çocuklarımız var. Erzincan çok güzel bir şehir, tatlı bir şehir, bir şehir dokusu var. Sizi burada ağırlamak bizi inanılmaz mutlu etti. Ben gelirken dedim ki arkadaşlara şöyle Erzincan döner falan götürelim. Efendim dediler onlar döner yiyemezler. Diyetisyenin tavsiyesiyle size muz ve e, çilek afiyetle yiyin. Başarılarınız daim olsun. Cuma günü de inşallah statta sizi canı gönülden destekleyeceğiz. Her zaman Erzincan'a sizi bekliyoruz. Takım kaptanınız da ben Milli Eğitim Bakanlığı'nda Personel Genel Müdür Yardımcısı iken amcası benim genel müdürümdü. Biz bir uçak seyahatinde tanışmıştık. O zaman Beşiktaş'taydık.
Hala Beşiktaş'tayım.
Beşiktaş'ta. Sonra bizim ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde antrenmanlara geldiği için okula çok fazla gidemiyordu.
Diğer arkadaşlarım da öğretmen. Yedi tane, sekiz tane öğretmen var.
Öğretmen. Ee, ben de ben de öğretmen kökenli bir valiyim.
Valim çok kapınızı çalabiliriz o yüzden hazırlıklı olun.
Onun için yardımcı olmuştuk. Seni de burada görmek çok büyük bir mutluluk.
Evet valim, çok teşekkür ederim. Çok gurur duyduk valim. Teşekkür ederiz.
Ee, amcasının vefat etmesinde bana arayıp söylemişti.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok bizde emeği olan bir amcası vardı. Bu vesileyle de Allah rahmet eylesin.
Sağ olun valim.
Sizinle gurur duyuyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Basın mensuplarını böyle alabilir miyim? Basın mensuplarını. Basın mensuplarını böyle alayım. Basın mensuplarını böyle alayım.
Haydi devam.
Hazır mıyız? Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bir dakika, maç akşamı bir daha söyle bakayım.
Arz ederim Sayın Valim.
Evet.
Sağ ol.